Okey mi bu?
Ne?
Sana ne oldu?
Oğlum sana ne oldu?
Krizim var.
Adam ölmüş.
Lan.
Biz de geleceğiz yanına ha. Bekle bizi, tamam mı?
Silika var mı araçta? Bekle.
Götürsene artık. Pango. Götürsene artık.
Ya içeride yemez yok yemez. Sesi gözükmüyor.
İnsan bir gidip bakar belki GPS açık değil.
O da onun hatası.
Bıraksana beni.
Bıraktım. Ne kokam. Kim osurdu? Kaptan.
Bir tane kadın doktor var çok güzel.
He?
Geçen gün kıjdı bir şey diyemedim.
Kim şişe?
Kıjdı.
Aranma listesine ekleyelim mi? Kırmızı liste.
Hanımefendi senle karşılaşıp söylerim cümleleri. Bu nasıl şarkılaşır? Kendi yüzüme kapadım. Buradan sonra. Ne?
Beğen. Şimdi beğen.
İyi hadi çık. Hadi. Uyanıyor. Az önce geldi bana şey. Attığım şeye bak.
Cyberci Real Only Private Design mı peki? <laughs> Sebepçiymiş. Sebepçi. Profesör.
Sen kustun mu az önce? <laughs> Bolok diye bir ses geldi.
Let's fucking get it.
Sen nesin ya?
Torbacı ihbarı kod var.
Torbacı mı? Harmanım. Baba yok mu çarpılmam.
Çavuşum sanırım mesai başlangıcı.
Efendim Rex. Cevapsız çağrılar mı peki?
Aklımda düzeltemiyorum.
Nerede o yavşak?
Moteldeyiz, haberin olsun.
Son anons anlaşılmadı. Tekrar eder misiniz?
Lütfen telsizi düzgün kullanalım.
Tabii ki. Bir de Twitter'da daha düzgün kullanın bence.
Aha.
Olumsuz. Maalesef Twitter sosyal medya olduğu için kontrolünü sağlayamıyoruz. İyi günler.
Dedektif attığı şeyde şikayetçiysen Laboratory okuyabiliriz şahsa.
Roger that. Hemen okuyorum.
Bir dakika şunu düzelt.
Lan bunu Ray paylaşmış. Ben Rex zannettim ya ilk başta.
Hayır hayır ben. Bekle beni bir tutuklama, bir dur dur.
Tamam, ben bunu tutukluyorum ben bunu.
Dur bir saniye. Bu niye olmuyor ya?
Of, Cap'li oturdu, çok güzel fotoğraf çıkıyor Cap, bekle.
Ya yanlışlıkla 2 yaşındayım kaldı. 22 yapamıyorum.
Dün bana yavşan bir tane kız vardı. Sesi muhtemelen yaşından belli küçük, sana verek onu.
Bir dakika vurma.
Ha, dedektif gelmiş. Vurma bunu, vurma.
<laughs> Vurma bana.
Lan.
Alışabilir. <laughs> Hayır.
Bak çakarım.
Eve yolladım. Daha iyisini buldum. Daha iyisini buldum.
Hayır.
Bir dakika.
Genelde beni görünce bayılıyorlar da ondan.
Twitter'a bak acil. Lan lan.
Ne o?
Önüme bakmadım.
Sürmesene.
Yok süreceğim.
O arabaya da koy bir tane.
<laughs> Boş yapma.
Ne? Ne dedin?
Ha?
Ne dedin?
Ha?
<laughs> Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ha? <laughs> Ya siz de drama queen çıktı.
Sıkıntı yok. İntikamı amın.
<laughs>